Baksana çocuk. Allah Allah.
Ya versene geri.
Çaldılar edit.
Ya çok konuşuyor bunlar. Banla şunları ya.
Harbi biraz susun da V S dizen Ahmetli adam.
Dur kanka, editimi çaldılar ya.
Aa üstte kaldı.
Ya.
Her neyse ki. Ha karşılıklı başlayacak artık yeter.
Yok. Yok kanka yok yok.
Oğlum şuradan şurası hemen teke atıyorsun ya.
Kanka yok, sen çek ben geleyim böyle karşılığı bunu.
Ya baksana kanka iki adım C L.
Çocuğa nasıl Boklu jelesi kanka işte bir tane edit.
E P mi atacaksın?
Annesi annesi
Atmayayım mı amına?
Kanka yok kanka devam etmeyeceğim ya.
Ya at o zaman.
Hele atlıyor amına. Hele ip atıyor yazık kanka buna.
Mal mısın sen ya? Çıktı amına.
Annesinin ilaç Atom senin boklu editine mi düşecek kanka? Aha seni sikti şimdi orası.
Yok kanka ya.
Öldü amına koyayım, helal lan sana.
Ya bug'lu değil aslında. Birkaç vuruşta bir arındırmıyor. Yani otuz kere falan vurunca anca arındırıyor.
Lax'in peki lan ben peki tanıdım. Lax'in ortaya karışık pek bu anladım ben. Helal olsun.
Lax'in ortaya karışık.
Galiba ben de ama neyse.
Dur artık için alacağım burada mı?
Ya oğlum şahladın ya beni.
Doğru doğru.
Gel bitti.
Kanka.
Neyse. Sal sal. Lan sal. Amına
Niye Q'ladın kanka?
Elim çarptı, Allah çarptı.
Hı hı.
Ha tamam gel.
Sen dört bin doksan aldın mı?
Almadım ya, on beş aldım.
Atom bu ayar nasıl bir şey kanka, olmuyor bu.
Lavuk on kalp ençiyor. Öldü.
Tekrarlama seçeneği var mı Atom?
Q'ladı. Q'ladı kanka. Q'lamamış lan.
Yok at. Tamam mı?
Tamam tamam iki yüz elli katın olması.
Öldük ananı sikeyim T P zaten. Ya kanka en içemedi Atom. Allah çarpsın en içemedi.
Yo.
Allah razı olsun eyvallah.
Annem.
Atom içine atla bu arada bir şey olur. Aa, Öyle öyle.
Annem.
Amını götünü.
Atom kanka Arda çekiyor.
Kim, kim çekiyor? Lilan sen mi? Evet, bir anda- sırada Ha?
Kanka o zaman açtım amına koyayım onu intihar, et, intihar etmiyorum ki amına koyayım.
<laughs> Bak bak hala kullanıyor ki.
Lan.
Dolandırıcılık. Şaka.
Vallahi Elvis'te bir şey mi? Allah çarpsın bok gibi oynuyormuşum ya. Kur'an çarpsın. Harbi çok kötü oynuyormuşum.
Ben iki kere gittim, iki kere de beni öldüremedin ama ismini aldım.
Ya Atom, koyayım.
Sikerim. Tövbe tövbe.
Sunucuya girdi kanka sunucuya.
Ha, dal amına koyayım Atom, niye salıyorsun? Sikiyor anasını öldür.
Lan ne yapıyor? Ya Atom ne yapıyorsun amına koyayım?
Sunucuya
Hani
Çocuk.
Belki babanın kredi kartında yüz bin lira yoktur.
Var kanka ya. Fazla var da çekmiyor işte.
Ya yeter kanka yeter yeter.
Çekmesini bekliyorum.
Komik değilsin Atom.
Neyse hiç muhatap olmayacağım.
Oğlum aldı lan Elvis.
Ben gördüm bu arada sövdü.
Bak sadece kanka bak bu şehirde sadece Atatürk olarak ben yaşadım.
Oğlum Atatürk küfür ediyor.
Yırtın lan orospu çocuğu yırtın.
Kim öldü? Kim öldü?
Ekmek misin?
Kanka Amına koyayım oltayı.
Ramazan-ı Şerif'te. Ya sus ya.
Ya orucunu açmadın mı? Yapabilirsin.
M P olmayı da bilir bu arada.
Aga bu M Y F ne ya? Çok
Öldü.
Abi.
Salak orospu çocuğu.
Allah alamaz ki oğlum, bloğun içinden nasıl alsın?
Kuni göster.
Gel yayını maçı Kuni'yi gösteriyor.
Evet bakıyoruz.
Aynen Hunde de değil.
Kuni de kanka, nasıl Huni de değil?
Ya şaka mı bu ya?
Eleman buzu çaldı. Eleman Huni'ye
Profiterole elle kesmeye çalışacağım.
Profiterole le le
Arındırdı.
Yes.
Aga Thor vurmuyor ki amına koyayım. İki hit vuruyor mu? Üçüncü iş yatıyor.
Ananı götünden sikeyim.
Aa tuzağa düştün.
Amına kodum manyağı.
Elim bir yalayım.
on beş senede ne amına koyayım gelirse şey yani kanka filozof amına.
Doğru.
Spavını çek.
Aa bayıldı.
Oh yeah. Öldü. Oh, Toru sikeyim.
Bayıldı ekmek P V P.
Evet dört x verdi. dört x verdi bir gök kar.
Benle atsana.
Sickness bu kiliyor. Ay. Atom.
Ben dedim yani.
Yukarıda kaldı. Sende.
Yukarıda olamaz.
Yes amına koyayım lan.
Sende mi?
Bende lan.
Ben dedim ya, ilk girince direkt ölüyorum ya.
Geç kanka ısınıp girseydin ha böyle.
Bir M S.
Atom atom mu manzarayla karşılaştın?
Ben biraz hızlı atladım.
Ne manzarası? Ne manzarası?
Hazır mısın?
Gel.
Crazy.
Bekle.
O, o adam aimbot.
Go mu?
Gerek yok.
Oğlum salsana amına koyayım.
Kanka ben direkt gap kemiririm yalnız.
Crazy Atom.
Tamam mı?
Crazy Atom. T P ama ya haberin olsun.
Şunun ekrana baksana Ateş. Şu, şunun ekrana bak.
Birleştirirsin Atom, birleştirirsin.
Kimin lan?
Onda değil reis.
Kanka Murat benim arkadaşım.
Onda değil.
Murat'a kefilim.
Allah
Murat'a kefilim.
Hadi tılsım hazır mısın? Şey, tılsım hazır mısın?
Jessica.
Savaş.
Hangi ara claim aldı?
Adem'e kefil misin?
Anladım ki. Claim
Crazy Atom. Kanka atarsan salarım gökünü, istiyorsan birleştir.
Evet
Sen kime kefilsin?
Evet.
Ha, salmayacaksan birleştiririm.
Allah vademe kefilim.
Yok kanka salacağım ben seni. Ahmet'imi at kanka.
Çocuk dün bana kredi kartı nereye kefilsin?
Ha.
Tamam sal.
Ya gel.
Kanka niye salayım ben seni?
Go mu?
Uzaktasın. Atacaksan Ahmetli'yi kanka salayım.
Ha, Q, ben Şu an salmazsan birleştiririm seni, sana da yar olmaz.
Atom birleştir Q'da. Atom birleştir.
Acele iki de var, tek atamıyoruz.
Crazy sen niye bu kadar az, az olta atıyorsun kanka?
Oha. Crazy buna gitme kanka. Yaptığına baksana.
Kanka çocuk çok aptalca tepki veriyor amına koyayım.
Arınır arınır. Vur vur ben hissediyorum.
Adam on kalp- Adam on kalp diyor diyor ki ana.
Reis senin kimmiş amına koyayım, ben de diyorum neden canı gitmiyor.
Patladım ananı sikeyim.
Patladın da Crazy'nin canı amına koyayım.
Yalan yalan yalan. Görüyorum yüz seksen lirası var.
Aynen.
Crazy mal öldün öldün.
Öldün, öldün. Ah.
Gel.
Lan Eceli öldün mal.
Anlat anlat. Gel de gönlüme bunu anlat.
Ah. Anlat
Bakın öldün öldün.
Ece?
Allah, salak lan bu.
Kriz Ece.
Amına koyayım, üç kalpli şey yapıyor.
Eceleme öldü öldü. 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 Yat aşağı.
Helal lan Konuşma lan.
Yat aşağı.
Kim onu diyen H Z Fastus ananın yolunu derdini bak böyle yatırayım, ananı üstten bastırayım orospu evladı.
Elit bir ortam.
Ananı böyle alayım, ananı alayım, ananı kızgın yağlı kızar. Orospu
Değişti.
Ha buzdan geri katladım la.
Onam artı otuz iki edit artı bir Ahmetlim var.
Ama benim ince guardıma düş.
Amına koyayım. Of ya. Kanka Karpuz oynatım oynayan var mı?
Oynayan yok kanka.
Bence var kanka.
Yok, kim oynuyor kanka? Öldü. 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 Öl. Direnç yap. Öldü. Tekte öldü. Öldü. Öldü.
Aynen.
S V gitti.
Atıyorum kanka. X'e basıyorum atmıyor atmıyor. Ne oldu?
Eve
gitti, seve gitti.
Lan Gök Göksal S V gitti. Vur vur adama vur.
Üstünde üstünde.
Aynen açamıyorum Ece'yi.
Atama vur atama vur.
Video kaydını al, video kaydını.
Ahmet'te çeken yoktur ki.
Gel. Şunu al bana. Göksal gel bir daha. Market.
Bak teki atamıyor orospu çocuğu. Bize gelince şey olur. Geri zekalı yat aşağı orospu biraz.
Atom bir emden sat devam. Atom şimdi mi kestin?
Evet.
Kesti amına koyayım direkt bayıldı amına.
Önümde hiç.
Kanka biraz elim kolum tutmadı ondan. Atom Atom bunu at bir em atıyorum.
Elini kolunu sikeyim senin.
At sen.
Aynen kanka.
Atom R dört R dört yok atsam üstüne kaç K istiyorsun?
Öldü. Ölmeme ihtimali yok.
Q'ladın kanka.
Q'lamadım.
Q'ladın.
Q'lamadım.
Göstereceğim kardeşim.
Q'lamadım.
Q'ladıysan atıyorsun sonra.
Q'lamadım.
Q'ladıysan
Atom oynamayı mı biliyor kanka?
Server kapansın mı?
Ay. Ne dedi?
Atom değil.
Kanka bu eşek niye tuzağa attı direkt kafalama?
Tam eşek.
Atom!
Efe, Efe adamı tut. Efe adamı tut. Efe adamı tut.
Tutayım? Ay şeyin içindeyim.
Oğlum kaçıramaz mıyım?
Okla okla bir şey yap.
Ya fanusun içindeyim.
Atom yukarı doğru bu sat. Atom yukarı doğru bu sat.
Kanka Atom oradan çıkar.
Geldi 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 yetişemedi.
Çabuk Ece.
Yetişemedi.
Attı. Kaydı ki. Eşek amına. Diyorum direkt. Aynen.
Niye şu oğlum oynamayı? Kanka bak. Atıyorlar video tamam mı? Tanıtım videosu. İzleniyor amına koyayım.
Ee.
Kanka eşek lan bu çocuk.
Öldü mesela. Kaçırıyor ki on saniye ışınlanıyor.
Kanka kaçırıyor bu arada. Bak.
Madencisin ama adam madenci saldı. Sen de şöyle.
Bana ne salmasaydı Allah.
Adam zengin ya.
Öldü bu arada sanki öldü öldü.
Ha öldü ki. Kaçtı kaçtı.
Selamünaleyküm.
Bayıldı.
Bu boş
Ay lan bu
Kanka, kanka yapacak bir şey yok.
Yanlış söyledin. Ananı sikeyim.
Aha ben ne dedim Atom? Atom benimki işe yarıyor işte.
Aa kapı açıldı.
Onu de onu de onu de.
Ya bak kanka yine gelebiliyorum yani. Aç bakayım bir E'ye bas.
Biliyorum, de Andasar'la başlayacak, Andasar'ım kalmadı biliyor musun eleman?
Dalga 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 da dalga.
Vay amına koyayım kanka bu ne biçim bir oyun ya. Vay
Peki Ahmet'in bana gelmiş gözüm önünde.
Atom. O ne? O nasıl saçmalıklı o?
Harbi.
Harbi.
Adam bana güvenmemesi şaka mı?
Atoma güvenmeyenin İzzet ikramını sikerim.
Bayıl şişko.
Andata öl artık.
Ne kanka ya pot basmıyor yani.
Kaç tane
Çocukta bat var kanka zaten çok belli de.
ne Bat o? Ahmet de üstümde değil.
Üstünü al kanka, videoyu göstereceğim.
Oğlum ben öyle çok stresli olurum, oynayamam öyle.
kanka, Yok yok Ahmet de üstünü al, video göstereceğim.
Ay ananın amını sikeyim.
Karşılıklı başlamıyor, düz başlayacak. Zaten sen bana Q'lamıyorsun.
Yok karşılıklı başlayacağız, geç. Bir dakika bir dakika Atom.
Bir dakika
Bir dakika bir dakika. Yok kanka öyle başlayacaksan Q'larım kanka. Götümün dibinde başlıyorsun Atom.
Tamam kanka ben de zaten aldım.
Ne oluyor oğlum?
Ya kanka.
Duruyor chest'in. Dur.
Kanka odaya oda aç bir tane geleyim.
Tamam bekle.
Hem üç yüz K'mı çal hem dolandır.
O C L'ye giremezsin kanka. Girersen arabayı federsin kapı buguyla. Sende değil zaten. Girersen arabayı federsin.
Tamam gel ya.
Sana diyor ama Tom.
Kanka Geralt Geralt şey içeride bekliyorsun.
Geç.
Gel al ya amına koyayım ya.
Kapıyla girmedin değil mi?
Giremiyorum ki.
Nasıl giremiyorsun?
Girilmiyor.
Ananı sikim, bütün bütün itemler de oraya girmiş ya.
Hep normalde bana gelir bu durumlarda, gök gelmedi.
Atlamayacaksın sandım, pot atmadım o yüzden.
Kabeh ya habibi.
Kanka Huni havada çekiyor, şaka mı ya?
Harbi mi?
Üstün bomboş.
Benim bu yakışıklılığım şa.
Allah çarpsın.
Atomun arkasında düğün oluyor herhalde.
Yallah öldüm. Geber it.
Ya bayıl lan.
Ya, orospu çocuğu ya.
Bayıl lan, bayıl lan.
Ya kim kanka, yer atma ananı sikerim bak.
Lan bayıl lan.
Nasıl çekiyor maymun?
Yatırdın. Oo, F lan bu.
Oh. Allah'ım inşallah Uni'ye gitmiştir, amin.
Aldı bu arada Ahmet Crazy'di.
Yalan söylüyor.
Ay niye böyle hareket
Nasıl attım?
Amına koyayım.
Atacağım kendimi, nasıl
Kanka amına koyayım yaptığına bak Crazy ya.
Bunu keseyim mi?
Git amına koyayım yaptığına bak ya.
Keseyim mi?
Ayıp kanka vallahi Crazy ay- ayıp ediyorsun ha.
Ahmetli nerede, bir sus ya.
Tamam abla ben kesiyorum seni, bekle.
Ayıp ediyorsun amına koyayım ya. Ahmetlisin de değilim kanka ben.
Bekle.